Şimdi
Hocam benim dalga
Bak ne güzel mis gibi
Bu ne base'i? Koreli base bak.
yaptık. Ananın!
Adamlar nerede? Mis gibi.
Olmaz ya.
Sen ne zaman kalkanını aldın onun abi?
Bana gelmesin zaten.
Geldim.
Çekil. Lan yine kuşa gitti.
Sen çok güzel bir detaysın, öldü. Her türlü öldü.
Ananı
Lanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Diyorum. Gel geldim. Geri çık, ölme bak, geri çık, yok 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 geri çık.
Abi! Abi
Öl, öl, öl.
Vurma lan!
Kuleye vurun artık. Aha. Lan.
Ne beni wow!